Merhaba, günaydın.
Günaydın.
Günaydın başkomiserim. Günaydın Sofia.
Günaydın.
Engin. Gel gel. Gel valla gel gel. Gel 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 gel. Gel gel. Bak hele gel gel. Ver şapkayı. Ha. Ha. Tak bakayım. Tak bakayım şöyle. Ha böyle. Ha. Ha. Bak. Şimdi sen Sofya'sın, ben Engin'im, tamam mı? Geç bakayım kapıya, geç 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 geç. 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 Lan yürü. Geç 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 geç. Günaydın de şimdi bana ama günaydın de. Ha. Sofia gibi aynen ha. Ha. Bak Sofya'nın salak hali bak. Bak.
Günaydın.
He, bak bak. Günaydın. Heh. Güzel oluyor mu böyle? He? Hoş mu? Bak böyle saçlarda dana yalamış gibi böyle bak böyle. Hatta bak nasıl olsa baban da yok. Bak böyle gezelim. Adalar, modalar. He? Salak salak. Bak güzel mi? Bak böyle. He? Bak bak. Nasıl? Güzel mi böyle? Bak bak. Zibidi. Geç ulan yerine. Geç geç geç. Ne yaptınız?
Neyi ne yaptık?
Neyi? Bebişleri.
Ha, saldık başkomiserim.
Uyanmadılar değil mi bizim onları bilerek saldığımıza?
Yok başkomiserim, uyanmadılar tabii ki.
Aferin. Ulan Engin. Ben bu bebişleri özleyeceğim ha.
Vallahi ne yalan söyleyeyim başkomiserim. Galiba ben de özleyeceğim.
Aynı bedende.